Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir ev yapacağız. Altı arkadaşlar elmas, üstü de arkadaşlar kuvars arkadaşlar taneciklerini yapacağız. Arkadaşlar hemen yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir ev yaptım ama bilmiyorum arkadaşlar sizi güzel gibi güzel mi bilmiyorum ama hemen arkadaşlar yapmaya başlayalım. Bir tane camla başlayalım. Normal bir tane cam. Hemen arkadaşlar koyalım. Şöyle koyalım ve tamamdır. Koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arka cama geçelim. Altı camı da koyalım. Şöyle. Ve tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içlerini yaptım. Şimdi arkadaşlar içine geçelim. İçleri zaten çok gerek yok. İçleri şuralara dolduralım arkadaşlar. Ben doldurmadım ama videoda kalsın dedim. Şöyle bunları alalım. Tamam, dolduralım. Ay, kır. Şöyle. Ay. Tamam, burayı da aynı şekilde. Şöyle. Tamam, yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi ışıklarına geçelim. Fener yani geçelim. Şuraları ay bunu kır, koyalım. Şöyle. Tamam, yaptık. Hemen bahçeye geçelim arkadaşlar. Bahçeyi de arkadaşlar şuraları arkadaşlar neydi o? Şöyle nerede o? Evet. Kar arkadaşlar. Bu kar şu anda kar yağmadı ama arkadaşlar ben merak etmeyin. Şu tam şu tarafa bir tane kar koyacağım. Evet, başka yere de koymayacağım. Envanterimizi temizleyelim. Ve tamamdır, yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu evleri yaptım. Arkadaşlar şuraları bir odundan koyacağım.
Evet. Arkadaşlar bu ev birazcık eve benzemediği için arkadaşlar şuraya arkadaşlar şey koyacağım. Güvenlik şeyi koyacağım. Normalden eve benzemiyor arkadaşlar. Güvenlik yapalım. Şöyle. Tamam. Böyle buraya arkadaşlar cam koyacağım için basmayacağım. Ha? Tamam.
Dede.
Şuraları koyalım.
Dur. Ölüm ne?
Ve arkadaşlar
Ne? Gel. Ne?
buraları fener koyacağım. Ay zaten arkadaşlar şey yok ya. Heh, tamam. Bir tane de arkadaşlar köylü koyalım. Evet, burada köylümüz varmış. Nerede?
Anahtarı verin.
Defol git hadi.
Ve evet arkadaşlar,
Anahtarı ver.
Hayır, yok taraf.
çağır köylü, köylü çağıralım.
Hadi de versene.
Dışarı çıkıp dışarıda bağırıyor be.
Ben bağırmıyorum, bu bağırıyor.
Hayır gitme gitme gitme.
Millete beni
Anahtarı ver.
Ya arkadaşlar.
rezil ediyor. Hadi yok tarafta.
Lan evin içine girdi bu.
Anahtarı ver.
Hemen şunu arkadaşlar bir öldürelim.
La ört kapıyı, evi soğutma.
Anahtarı ver.
Şöyle arkadaşlar öldürdük.
Bak evi soğutma diyorum. Ört kapıyı.
Kedilere bak.
Arkadaşlar şunu şöyle koyayım.
Bakamazsan hadi yürü.
Tamam.
Ya yürü git bak.
Telefonumla.
Evet.
Yürü git bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldık.
Bak get o telefonu buraya.
Bunu da arkadaşlar koyalım ve tamamdır. Gördüğünüz gibi koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi buraları yaptık. Şöyle bir çiçek koyacağım. Hiç de çiçek koymadığım için çiçek koyacağım. Nerede? Evet. Beyaz bir tane lale koyacağım. Şöyle koyalım. Şöyle. Lan ne biçim koyuyoruz? Neyse koyalım. Her yere bir arkadaşlar çiçek koyuyorum. Tamam. Evet. Dur şunu şöyle çıkartayım. Şöyle tamamdır. Yaptım. Arkadaşlar bunu yapmamın sebebi bu ev arkadaşlar birazcık değişik. Yani 10 kere söyleyip duruyorum ama değişik arkadaşlar.
Yani ev ama arkadaşlar değişik, o yüzden güvenlik yaptım arkadaşlar. Evin içine girir arkadaşlar, değişik diye arkadaşlar hırsızlık yaparlar diye çok bir dünya tadında yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup arkadaşlar like atabilirsiniz arkadaşlar. Videoları arkadaşlar çekiyorum. Başka videolarımda arkadaşlar görüşürüz.